Manisa Büyükşehir Belediyesi ile Alaşehir Belediyesi 29 kırsal mahalleye zeytin kırma, zeytin çizme, ceviz soyma, üzüm sıkma makineleri desteği verdi. Özellikle kadınlar başta olmak üzere çiftçiler günlerce elle zeytin kırmaktan, çizmekten ve ceviz soymaktan kurtuldu. Makinelerden ücretsiz olarak yararlanabilecek olan mahalle sakinleri günümüzün teknolojisini ayaklarına getiren belediyelere teşekkür ederken, Alaşehir Belediye Başkanı Ahmet Öküzcüoğlu, mahalle sakinlerini ziyaret ederek desteklerin devam edeceğini söyledi.
Sevgili hemşerilerimiz, Manisa Kırsal Hizmetler Müdürlüğümüz ve Alaşehir Kırsal Hizmetler Müdürlüğümüz çiftçimize destekler vermeye devam ediyor. Amacımız onların gündelik yaşantılarını kolaylaştırmak. Verdiğimiz makine, alet, ekipman destekleriyle onlara destek olmaya çalışıyoruz. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Ferdi Zeyrek de mahallelerimize zeytin kırma ve zeytin çizme makineleri gönderiyor. Ceviz soyma makineleri, üzüm suyu sıkma makineleri ve salça makineleriyle destek vermeye çalışıyor. Amacımız onların bu hizmetlerden faydalanıp yaşantılarını kolaylaştırmak. Çizeceğiz mi, kıracağız mı?
Bu tarafta çiziyoruz başkanım.
Çizeceğiz. Evet, bu tarafı kapatıyoruz.
Bu tarafı kırma. Orada
Evet, şartelimizi 1'e getirdiğimizde makinamız.